Çıkıp sıradan bir daha buraya geleceğiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Çıkıp sıradan sonra bir daha gelmeyiz bence buralara, biliyor musun?
Ona göre bak işte.
Aynen.
Arkadaşlar Suluhan'a geldik.
Ne süs yapmaya gerek yok bence ya. Didem'e. Hani bir şey de yapmayacağım ama sonra da
Gülo'yla Gülseren'le Suluhan'a geldik. Karantinadan son önce. Suluhan'dan şimdi kızının doğum günü yapacak bayramda. Aa, şunlar da çok güzelmiş. Değil mi?
Ne için?
Süs için şeye, masaya falan. Bayağı masraf oluyor.
Kızıma şöyle bir şey alsam.
Suluhan'dayız. He, üstüne mi?
Olmaz ama değil mi?
Onu tutar mı ki şey, belki şey yapar.
Batar.
Batar demir ya, rahatsız olur.
Bu zaten şey.
Şunlardan var.
Şu?
Yok ya. Suluhan'dayız şu an. Tarihi Suluhan Çarşısı. Ha o ne?
Onun üstüne tüy diktik mi yetmez mi? Kesinlikle.
He. Tamam.
Bu ne kadar?
Ben dedim ki hani şunlardan böyle taç yapalım dedim üstüne. Metresi ne kadarmış sorsana be.
He, aynen.
Göster. Çok güzel şeyler var.
Şu an sen neyim tüy.
Gülseren'in Otriş.
Neydi adı? O için şunun beyazı.
Bunun elbisesinin altına bundan dikeceğiz. Böyle hoş görünsün diye. Normalde internette daha pahalı oluyor. Şunu 25 liraymış. Değil mi Gülü?
Hı hı, 25.
25 lira bunu alıp elbisesine dikeceğiz. Çok güzel şeyler var. İnsanın böyle söz falan yapası geliyor bunları böyle görünce.
<laughs>
Bakar mısın, kahveleri falan hazır koymuşlar, şekerleri, kahveleri.
Şu mumlar da çok güzel.
Ha, jel mum.
Mumlar ne kadar?
Onlar 7,5.
Çok şık.
İki tane alayım ki masaya.
Al sonra da kullanırsın.
Buyurun, ben poşeti zaten.
Hı hı.
Hı.
Çok güzelmiş ya.
Ben hep alayım mı almayayım ondan, yoksa başka bir şeyden mi olur? Burada da kart geçmemesi çok kötü.
Ha bak şunlar da moda epoksi.
Ben zaten para getirmemiştim.
Ay, çoğunlukla iki zaten.
Bunlar da şimdi moda epoksi.
Herkes öyle.
2 yıldır ilk defa çıktım. Bebeği annemle bıraktım geldim var ya.
Bu epoksilerin üzerine de isim mi yazılıyor?
Aa, normal şöyle renkli.
He, ay çok güzel.
Yanınca koku yayıyor mu?
Evet, çok güzel.
Neyse daha çok eksiğim var ya.
Efendim canım? Yok.
Nakit harcamayın.
Ama
Anam.
Kart bulursam kart alayım.
hatta aynen. Şunlar Yağmur'un kapısına yaptım bak Gülseren. Çok şık şeyler var.
Babası almış. Parasını aldı biz çıkalım.
Böyle küçük dükkanlar.
Pardon.
Hele şunu gelin için atsın.
Geçin. Ya geç onun içine at.
Ver bana ben taşıyayım.
Böyle küçük dükkanlar var burada. Solhan Çarşı'da. Hadi gidelim Gülü. Şimdi doğum günü için alışveriş yapıyoruz. Doğum günü bayramda olduğu için yasaklar da geldi. Sağ olsun kardeşi Ünal bizi arabayla bıraktı. İşlerimizi halledeceğiz. Sonra arabayla tekrar alacak. Biraz sizi de gezdireyim Ulus'u. Ulus'tayız şimdi. Çift maske taktım. Biraz zorluyor nefes alırken. Şimdi bir de toptancıya gideceğiz.
Ay çok özür dilerim.
Önemli değil tatlım. <laughs> Gel. Şimdi bir de toplantıya gideceğiz.
Orası acaba burada yıkılacağım.
Toptancıya. Buraya sor Gülseren, burada var mı?
Hayır nasıl?
Toptancıya gideceğiz. Oradan ondan sonra da Kızılay'a geçeceğiz. Daha sonra eve.
Ne topta? Hazır tamam.
Tutku'nun ne kadar abi? 12,5. Pahalı geldi biraz bana.
Peki öyle değil. Hep o fiyatlardayım ben.
Nasıl? Ha, benim aldığım yerde daha uygun ona göre.
Hadi bakalım.
Onun için dedim. Hadi bakalım.
Sen kaç yıl önce geldin?
Şimdi Ulus'tayız toptancılarda. Kaç yıl önce değil kız. Şurada skuter var Gülseren. İkimiz binelim.
Ha, aynen.
<laughs> Gülseren bütün toptancılar.
Yok. Tamam teşekkür
Millet toptan alışveriş yapıyor. Bugünü beklemiş herkes.
ederim.
Efendim?
Şeyler 5 liraymış. Orada He?
Çorap mı? Ha, iyi, uygun alalım.
Ha.
Pantene.
Ha. Bu çorap giyer miyiz ki? Ben de düğününe lazım geldi. Değil mi?
Ulus'ta işimizi bitirdik. Toptancıya uğradık. Oradan iç çamaşır aldık çocuklar için. Gülseren de kendisi aldı. Eşine falan. Şimdi Kızılay'a yürüyoruz. Kızılay'da da birkaç mağazaya bakacağız. Doğum günü hediyesi alacak Gülseren'in erkek kardeşi yeğenine. Onun için Kızılay'a yürüdük, otobüse binmeyelim dedik.
Şeker hastası olmaya devam dedi değil mi? Şeker hastalığına davet.
Ulus'ta biraz kalabalıktı. Daha önce de geldim. Gerçi normal hali gibiydi ama kapanacağı için, yasakların geleceği için de biraz daha kalabalıktı.
Spor yapmam lazım. Spor yapmam lazım.
Bakalım inşallah herhangi bir şey olmadan eve sağ salim gireriz.
Rossmann'a girdik. Şu bezi önermişlerdi.
Yürü.
Birkaç arkadaş, onu aldım mutfak için.
Yürü. Yürü artık yürü.
Gülsencim sen bakmıyor musun tatlım?
Yok ben bir şeye bakmıyorum.
Şampuanlara.
Gücüm kalmadı, yürü.
Daha girecek yerler var. Oo, çok pahalıymış. Unibaby kullanıyorum ben. Çok pahalıymış. 5,5. Neyse şu bezi aldım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bez çok iyiymiş. Deneyip size tavsiyede de bulunabilirim. Bakalım nasılmış. Kızılay'a geldik.
Hele fiyatlara bak.
Ayakkabı dünyasında ayakkabıya baktım.
Abi evlerde gitti, o gitti götürmedi. Berrak 17,5, Tutku 15 diyor.
Ayakkabıya baktım.
Oğlum. Anneciğim.
Erkek kardeşimin istediği bir model vardı. Onun fiyatına baktık.
Tatlım.
Şimdi burada bir de etiket var.
Aşk annem, ben seni çok özledim. İlk defa senden bu kadar uzağa gittim.
Etikete bakacağım. Bir de filoya bakacağım fiyatlarına. Ona göre kardeşimin istediği ayakkabıyı alacağım.
Vallahi anne idare edeceğim işte bebe, yapacak bir şey yok. Ben şu an işteyim, 6'da geliyorum varsa, tamam mı?
Gülseren de annesiyle konuşuyor. Çocuğu teyit ediyor uyuyor mu diye.
Tamam işte varsa şu an alıştırma yapıyorsun değil mi?
Şimdi etikete geldik. Bakalım burada var mı? Ay, koştur koştur. Kızılay'dayım halen. <laughs> Gülseren kardeşi geldi bizi almaya, arkadaşım. Ay. Ben Kızılay'da ayakkabı dünyasına uğradım. Gülseren de arkada kardeşinin yanında şimdi. Evet, artık eve doğru gidiyoruz. Bugünkü yürüyüşümü de yapmış oldum bu arada. Evet arkadaşlar, ben geldim sonunda.
O benim onu yükleyemem anne.
Sağ olsun Gülseren'in kardeşi Ünal aldı bizi. Yani hem götürdü hem aldı. İyi oldu.
Yükleyemiyor ki anne.
Size şimdi aldıklarımı göstereyim. Şöyle Ensivak'ten daha önce kuzenim Yağmur'a hediye almıştı. Ben onları değiştirmiştim.
Evet arkadaşlar.
Olmadığı için kalıbı Yağmur'a.
Anne dışını göster.
Bir saniye anneciğim. Onları değiştirmiştim ama şey oldu. Yani yaşına göre aldım. Yine kısa oldu. Onlar da değişim yaptım.
Ve de arkadaşlar.
Amine'ye şöyle bir body almıştım Amine'ye. Bunun bir yaş büyüğüyle değişimini yaptım.
Arkadaşlar ve de bana kıyatça yaparmış.
Evet, bu Amine'nin.
Evet burada benim.
Amine'ye de şöyle kilo çorap aldım. Onu göstermek istedi. Şöyle bir tarafı kelebekli, bir tarafı da şöyle kız çocuğu var. Yağmur'a ve Amine'ye aldım bundan. Bunları ablan aldım. Değişim yaptım ya. Şunları da Yağmur'a aldım Ensiva'dan. Bu hediye kuzenim hediye almıştı. Onun o olmadığı için onlarla değişim yaptım. Üzerine olmadığı için. Şöyle bir düz pantolon aldım. Yağmur zayıf olduğu için siyah bir pantolon aldım. Zayıf olduğu için ona tight türü pantolonlar alıyorum.
Artanına 10 lira eksik kalıyordu. 10 liralık alışveriş yapmanız gerekiyor demişlerdi.
Ben gösterdim.
Onunla da
Arkadaşlar bu benim ablamın annesi. Ablamda da bu var. Orada da hatta göstereyim.
dur anneciğim, tamam.
Geçeyim de.
Tamam annem dur.
Geçeyim.
Tamam anneciğim bir dakika.
Gösterdim. Dur. Göstereyim.
Tamam durun. Bir dakika anneciğim, uzuyor, videoyu kesmem lazım.
Anneciğim
Kısa kesmem lazım.
tamam.
O yüzden bebeğim. Bu çoraplardan aldım Amine'ye de. Şöyle. Tamam.
Ablamın yani annesi. Anne
Daha sonra Ulus'tan kızlara tabletini mi göstereceksin?
hayır anne. Bebek.
Olmaz. Hayır anneciğim. Ulus'tan da kızlara böyle renkli boncuklar. Bak Yağmur, senin istediğin lastikli misinadan aldım. Kolye yapıyorsun ya. Dur anneciğim göstereyim, sonra vereyim size.
Bana yapsana abla.
Şurada böyle renkli boncuklar aldım kızlara. Bunlardan kızlara tesbih yapacağım.
Anneciğim. Anne ama kolye falan yapma.
Ona da artar, evet. Böyle renkli harfler aldım. Bunlar tanesi 5 liraydı.
Anneciğim.
Tesbihin üzerine Yağmur ve Amine yazacağım. İpi de burada zaten. Şöyle de renkli boncuklar aldım Suluhan Çarşısı'nda.
Anne kalanlarla ben bilezik falan yapacağım.
Şunlar da böyle kalpli.
Anne.
Yaptığımda size paylaşırım. Efendim anneciğim.
Kalanlarla bilezik falan yapabilir miyim?
Hı. O yüzden şey yaptım. Renk Yağmur'un boncukları var evde. Onlarla takı yapıyor. Bim'den almıştık. Onun için de böyle lastikli misini aldım. Bu lastikli bak. Tamam. Bunu kullanabilirsin. Bunları da şöyle koyalım. Ulus'tan onları aldım. Bir de şöyle yine bu da Amine'nin Yağmur'un çorabı. Ulus'ta toptancılardan çocuklara atlet ve Tutku'nun kullanıyorum ben kızlara.
Hayır bakıyorum.
Tutku'nun atlet ve iç çamaşırlarından aldım. Toptancıdan aldığım zaman biraz daha dışarıya göre uygun oluyor fiyatları. Onları aldım. Daha sonra Kızılay'a yürüdük Gülseren'le beraber Ulus'tan. Oradan da Rossmann'dan şöyle ikili bir bez aldım. Bunu mutfak için çok kullanışlı olduğunu duydum birkaç kişiden. İkilisi 21 liraydı sanırım. Böyle aldım. Benim mutfakta da ankastre cam ocak olduğu için leke kalmasın diye, hani kullanışı kolay olsun diye bundan aldım ikili. Bir de indirim varmış. Şu koltuk altı spreyinden aldım. Bu da 12 liraydı. Rossmann'da. Bunları aldım. Ulus'tan bunları aldım. Başka? Daha sonra işte kızla yürüdük. Erkek kardeşim bahsetmiştim. Ayakkabı istiyordu. Trendyol'dan bakmıştı fiyatlarına ama hani kalitesi nasıl gelir diye daha önce şüpheye düştü. Daha önce almıştı bir model. Ayakkabı ezik gelmiş. Hani değiştirmekle falan uğraştığı için abla dedi orada ayakkabı dünyasından al dedi.
Ayakkabı dünyasından şöyle bir model aldım erkek kardeşime. Bunu daha önce kendisi internetten baktı. Modelini bana attı. Ben de böyle bu şekilde Adidas'ın bir modeli. Fiyatı 440 liraydı. 500 TL'lik alışveriş yaptığımızda 250 TL çek veriyorlarmış, şu anda kampanya varmış. Kardeşim de şey istemişti. Ayak tabanı istemişti. Arkadaşlar ben ayakkabıları makineye atıyorum, arada yıkıyorum. Hani temiz kullanışlı oluyor diye. Ya annem de erkek kardeşimin ayakkabısını attığında tabanı kaybolmuş.
Bu ne?
İçindeki tabanı. Böyle şöyle bir taban aldım. Kardeşim istedi. Bunu da ayakkabı dünyasından aldım. Bir çift, iki tane çift çıkıyormuş. 40 liraydı bu da.
Ne aldın anne?
Yani 500 liraya dur anneciğim. Hemen anlatayım.
Arkadaşlar ben tabletini oynuyorum.
Şöyle bir de spor ayakkabılar için temizleyici aldım.
Tablet.
Bu da bakım temizleme süngeriymiş.
Anne, arkadaşlar ve de var bir şey var.
Heh. Bu da koku, evet. Ayakkabı için koku giderici.
Anne buna bir kere de
Şimdi arkadaşlar bir saniye anneciğim, videoyu kapatayım, ondan sonra konuşalım. Çünkü uzadı video. Arkadaşlar ayakkabı dünyasından 500 liraya kardeşime onları aldım. 250 TL'lik hediye çeki verdi bana. Ama 250 TL'lik hediye çekini direkt kullanamayacağımızı söylediler. 500 TL'lik alışveriş yaptığınızda o çeki kullanabileceğimi söylediler. Yani 500 TL'lik bir ayakkabı almam gerekiyormuş.
dedem geldi onun
250 TL hediye çekini kullanabiliyormuşum.
ama saç.
Yani 250 ve ya 500 liralık alışverişte 250 TL ödemiş olacağım.
Abla hadi.
Ben de kardeşime söyledim, dedim 250 TL'yi ben kullanayım. Hani daha önce bir beyaz ayakkabı istiyordum hani uzun süredir.
Abla. Amin o şifreyi.
Eşimle bakıyorduk. Ben normalde outlet mağazalarından alıyorum bu ayakkabıları. Hani daha uygun olduğu için. Outlet mağazası da buraya yakın değil. Arabada olmadığı için hani her zaman gidemiyoruz. Burada bana yakın olan alışveriş merkezinde ayakkabı dünyası var. Oraya uğradım. Kardeşim kullanabilirsin dedi, çeki dedi. Şöyle kendime Adidas'ın bir ayakkabısını aldım. Bu da 200 liraya düştü. 250 TL çeki verdim. Bu da 200 liraya düştü. Kendime bunu aldım. Bayağı uyguna geldi yani.
Güzel. Anne benimkine
Bununla beraber de yine 75 TL'lik alışveriş çeki verdi. Bunu da aldığım için ama onu kullanamayacağız tabii. Onu da artık kardeşime veririm. Kendisi kullanır. Onun için de 250 liralık alışveriş yapması gerekiyormuş. Böyle şey yapıyor yani. Bu şekilde arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Gülsen'le birlikte gittik. Gülsen çocuğu küçük olduğu için 2 yıldır gitmiyordu. Hani bir yaşına girecek çocuğu. Pandemiden dolayı da gitmiyordu, korkuyordu. Sağ olsun kardeşi götürdü getirdi bizi. Dikkat de ettik yani. Hani sürekli ellerimi dezenfekte sıktım. Çift maske taktım girip çıkarken mağazalara. Hatta çok zorlandım çift maskeyle ama gittik geldik çok şükür, işlerimizi de hallettik. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olun lütfen, bizi destekleyin arkadaşlar.
like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ve de Konya'dan üstünden var.
Hoşça kalın arkadaşlar. Amin. Evet, Amine'nin onlar çok hoşuna gitti. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoş.